Adım Büşra, soyadım Mesci. Afyon Kocatepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim.
Üniversitemiz içinde yaklaşık 60'ın üzerinde kulüp veya topluluk gibi çalışmalarda üniversite öğrencilerimizin yine çok büyük bir bölümü gönüllülük kapsamı içerisinde sportif aktivitelerin içerisinde yer alıyorlar. Üniversite arası müsabakalarda yine üniversitemizin tüm öğrencilerinin de içinden aldığımız kalabalık bir katılım çerçevesiyle performans sporlarında da yoğun bir şekilde faaliyetler gösteriyoruz.
Üniversiteler inovatif ve eleştirel birer aydınlanma ortamıdır. Biz bu ortamlarda çok farklı kişilerle ve çok farklı ortamlarda bulunabiliyoruz. Bu durum bizim vizyonumuzu genişletmemizi sağlıyor. Ben antrenörlük bölümü öğrencisi olarak tenisi bir yaşam biçimi haline getirdim ve getirmeye devam ediyorum. Hedefimse kendim gibi tenise gönül vermiş sporcuları yetiştirip onların ileride başarılar elde etmesini sağlamak.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonunda şöyle bir pratik yaptığımız zaman eksiklerimizin şöyle küçük bir analizini size anlatacağım. Bir kere en büyük sıkıntınız toplu önde buluşma kısmı, yani kontak noktası. Kontak noktasını kaçırdığınız an teknik olarak yetersiz görünüyorsunuz ve istediğiniz yere istediğiniz şekilde topu atamazsınız. O yüzden birinci kural, kontak noktasını bir sonraki derse kadar işlemiş, öğrenmiş, tekrar etmiş olarak geleceksiniz. Üniversite öğrencilerinin talepleri doğrultusunda okulumuza geliyorlar, fakültemize ve istedikleri branşla ilgili biz onlara bilgi aktarıyoruz. Eğer bilgimiz dahilinde az kalırsa bilgimiz, branş hocalarımıza yönlendiriyoruz ve istedikleri branşı tesislerimizi kullanarak açık alan, kapalı alan, kapalı spor salonlarımız, buralarda istedikleri takdirde sporlarını yapabiliyorlar. Branşa yönelik egzersizlerini yapabiliyorlar. Fitness merkezine üye olup orada egzersiz yapabiliyorlar. Bu tarz yönlendirmelerle bütün branşlarda üniversite öğrencilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz, eğitim vermeye çalışıyoruz.
Burada sporcularımız da öğretmenlik bölümünde bir dönem ders seçebiliyorlar. Rekreasyon bölümünde ikinci kademe antrenörlük belgesi verebiliyoruz. Antrenörlük bölümünde üçüncü kademe antrenörlük verebiliyoruz. Rekreasyon bölümü ve de öğretmenlik bölümleri gerek havuzlarda, gerek otellerde, gerekse de gençlik spora da rekreasyon bölümü ikinci kademe olarak girebiliyor. Antrenörlük bölümü uzmanlık olarak üçüncü kademe antrenörlük belgeleri alıyor. Hem kulüplerde hem de profesyonel sporcular yetiştirmede altyapıyı kurgulayabiliyor.
Adım Eren, soyadım Turist. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi'nde okuyorum. 4. sınıf uzmanlık öğrencisiyim, yüzme. Milli takım sporcusu yetiştirmek istiyorum. Türkiye'ye bu anlamda katkı sağlamak istiyorum. Bu yüzden de yüzmeyi seçtim.
Adım Furkan, soyadım Tunçok. Afyon Kocatepe Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığı 2. sınıf öğrencisiyim. Önceden futbol, yüzme gibi sporlarla uğraştım. Boyumun kısa olması ve başka sebeplerden dolayı bırakmak zorunda kaldım. Voleybolda eğlenceli olduğu için voleybola geri döndüm.
Gençler, pazar günü maçımız var biliyorsunuz. İyi bir takım geliyor. Maçı, takımı izledik daha önce. Az çok bilginiz var takımla ilgili diye düşünüyorum. Bu maça önce pasör olarak Furkan'la başlayacağız. 5-1 oynuyoruz zaten. 4-2'yi önermiştiniz. Modern onu kesinlikle yapmıyoruz. Takım seçmeleri için Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin resmi sitesine ilana çıkıyoruz. Takım duyurularını yapmak için kız ve erkek takımlarında ilanı gören öğrencilerimiz ya da sporcularımız belirttiğimiz gün ve saatlerde belirtilen yere geliyorlar ve orada seçmelere katılıyorlar.
1, 2, 3, oley!
Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde antrenörlük bölümünden ve rekreasyon ve öğretmenlik bölümünden mezun olan gençlerimizin yeni kuşaklara bunu aktarması için mücadele veriyoruz. Sadece geleneksel okçuluk anlamında değil, makara ve olimpik okçulukta da sporcularımız mevcut. Afyon Kocatepe Üniversitesi bu alanda da her zaman olduğu gibi öncü olmak için iddialı bir üniversitedir.
Ben Zeynep Sude Güldür, Afyonkarahisar Kocatepe Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği 1. sınıf öğrencisiyim. Okçulukla ilgilendikçe, manevi duygularını tattıkça benim için bir tutku haline geldi. Önümüzdeki yıllarda oynanacak İslami Dayanışma oyunlarında milli takım formasını giyerek orada ter atmak.
Adım Zafer Yangır, Afyon Kocatepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon 2. sınıf öğrencisiyim.
Daha önceden bu sporu spor kanallarında, haberlerde falan gördüm ve çok hoşuma gitmişti. Yani daha önceden yapma fırsatım olmamıştı. Buraya üniversite okumaya geldiğimde bu dersin seçmeli bir ders olduğunda seçebileceğimizi öğrendim. Bunu yapabileceğimizi öğrendim ve çok meraklıydım zaten bu spora daha önceden. Seçmeli ders olarak seçtim ve çok hoşuma gitti bu spor. Yani gerçekten böyle bir fırsatımız olduğu için çok teşekkür ederim okulumuza, Gençlik Spor'a. Yani kariyerimi de bu yönde devam ettirmeyi düşünüyorum yani.
Jimnastik zaten bütün sporların temelini oluşturduğu için jimnastiğe ilgi yoğun. Tabii artistik jimnastik branşımız biraz daha kuvvet, sürat, esneklik gerektirdiği için daha yatkın olan öğrencilerimiz daha çok seçiyorlar. Ama dediğim gibi biz zaten genel jimnastikte temel hareketleri verdiğimiz için bu anlamda bilerek geldikleri için jimnastiğe de ilgi üniversitemizde oldukça yoğun son zamanlarda.
Ben Ömür Güzelel, Afyon Kocatepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Hedeflerim inşallah ileride milli takım antrenörü olarak dünya şampiyonları yetiştirmek.
Branşımızın adı florbal, Türkçesi florbol. 1960'lı yıllarda İsviçre ve Finlandiya'da doğan bir spor. Buz hokeyini andıran bir spor. En azından buzda değil, salonda, dışarıda, yani asfaltta ya da çimde de oynanabilen bir spor. Ama genelde müsabakalar spor salonlarında, tartan zeminde ya da parkeli salonlarda oynanan bir spor.
Adım Rumisa Macilisova. Kazakistanlıyım. Afyon Kocatepe Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi antrenörlük okuyorum. Çocukluktan beri çok dövüş sporlara ilgim var. O yüzden 6 yaşından beri karate yapıyorum. 12 yıl oldu. O yüzden bu branşı seçtim.
Afyon Kocatepe Üniversitemize bağlı Spor Bilimleri Fakültemizde 3 bölüm yer almakta. Bu bölümlerimiz öğretmenlik bölümü, antrenörlük eğitim bölümü ve rekreasyon bölümü. Bu üç bölümümüzde de temel dersler arasında yer alan atletizm dersi mutlaka müfredat içerisinde yer almakta. Atletizm derslerimizde teknik branşlara önem vermekle birlikte öğrencilerimizin bu alanda öğretim yöntemlerini öğrenmeleri konusunda yardımcı oluyoruz. İlerleyen zamanda öğretmen oldukları zaman veya antrenör oldukları zaman öğrencilerine bu branşları, atletizmin teknik branşlarını öğretilebilir olmaları, bu konularda yetkin olmalarını istiyoruz.